Yo, görmem gerekmez. Sen Jüpiter gezegenini daha önce gördün mü?
Yo.
Ee, ama var olduğunu biliyorsun değil mi?
Ozan biliyor mu peki?
Birazdan öğrenecek.
Ee dün ne yaptınız?
Ya ne yapacağız işte, Sait'le ilgilendik. Bilgisayarda oyun oynattık. Sonra M P üç çalarda müzik falan dinlettik. Yani mümkün olduğunca daha önce hiç yaşamadığı şeyleri yaşatmaya çalıştık.
El ele tutuşmak gibi mi tatlım?
Ne el ele tutuşması Selin?
Aa, Selin, Ozan'a söylemedin mi yoksa? Ozan, Selin'le Sait el ele tutuştular.
Selin?
Ya sandığın gibi bir şey değil.
Daha önce hiç yaşamadığı şeyler derken bunu mu kastediyordun? Bravo.
Ya Ozan öyle bir şey olmadığını biliyorsun. Ayrıca Kıvılcım'ı da tanıyorsun, beni de.
Tamam aşkım, haklısın.
Uf ya. Neyse hadi kızlar biz de konferans salonuna inelim. Fitnat Hoca şimdi aşağıda kuduruyordur. Konuşmasını herkesin dinlemesi mecburiymiş. Sen gelme.
Hı. Hadi biz de gidelim bari, baksana gittiler.
Ah, Selena, Selena, Selena. Bu iyilik meraklısı salağın benim işlerimi bozmasından nefret ediyorum.
Evet. Sen git şıkır şıkır gıcır gıcır halis mulis kötülükler yap. Gelsin sarı püskül bir hamlede onları mahvetsin, iyiliğe çevirsin yahu.
Şimdi de benim aldığım oyuncakları değiştirmiş. Ya sen kimsin?
Kimsin?
Kimsin sen?
Kimsin ya?
Sana ne? Sana ne ya?
Ona ne?
Boşuna dememişler. İyilik yapana al denize at diye.
Hades, ben bu Selena'dan çok nefret ediyorum. Ne olacak bu işin sonu?
Al benden de o kadar. Hay ağzını öpeyim.
Sen zaten sadece ağzımı öp. Başka hiçbir şey düşünme. O yüzden olmuyor.
Bir kere öpseydim.
Hades.
Atlı karınca.
<clears throat> Dinleyin bakayım burayı. Bugün yirmi üç Nisan. Yani yirmi dört Nisan'dan bir gün öncesi. Önce gösterileri izleyelim. Buyurun.
Oh, neyse ki geç kalmadım.
Yeter, kes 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 yeter. Gıy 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 içimi kıydın. Okulu türkü bana çevirdiniz ayol, bu ne böyle? Utanmıyor musunuz bu kadar uzak yerden gelen arkadaşlarınızı yormaya? Hadi hadi yallah yallah. Şunlara bak. Tipe bak gıy gıy. <clears throat> Neyse çocuklar, ben sizlere yirmi üç Nisan münasebetiyle kısa bir konuşma hazırladım, onu okumak istiyorum. <clears throat> Çocuklarımız. Hangimiz çocuk olmadık ki? Yeri geldi ağladık. Yeri geldi güldük. İçimizdeki çocukla çocuk olduk. Bugün yirmi üç Nisan, Gençlik ve Çocuk Bayramı.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Kapa çeneni.
Selena ya resmen sahneyi ele geçirdi. Saitler ne güzel oynuyordu işte.
Evet ya, bir şey yapmayacak mısın?
E okulunuzun müdüresi herhalde konuşmasını bitirdikten sonra kutlamalara devam eder.
Size bu yirmi üç Nisan Zafer Bayramı'nda...
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Kapı çeneni kız, vallahi oraya gelirsen saçını başını yolarım bak. Sarı yellos, çok biliyorsun sen. <clears throat> Neyse, yirmi üç Nisan münasebetiyle sizlere kendi yazdığım seksen beş kıtalık kısa şiirimi okumak istiyorum. Aa, aa, ağlama çocuk, sen ağlama. Bu senin bayramın. yirmi üç Nisan. Bugün frambuazlı pastalar yaptım sana. Ağlama çocuk, sen ağlama. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Yarın yirmi dört Nisan, ondan sonraki gün yirmi beş Nisan. Zaman nasıl akıp gidiyor çocuk. Saçlarının dibi çıkmış, boyasana çocuk. Parmağındaki oje eskimiş, yenilesene çocuk. Solaryumda beş dakika mutlu eder beni. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Kırmızıda dur, yeşilde geç. Ne zaman dolar gözlerim görsem bir genç.
Ya Selena bu şiirler çok sıkıcı.
Bu senin bayramın. yirmi üç.
Farkındayım.
Bugün frambuazlı pastalar.
Bugün sizin bayramınız, eğlenmeniz gerekiyordu.
İyi de çok sıkıcı konuşuyor.
Ağlama çocuk, sen ağlama.
Evet ya, bir saattir kafamız şişti yani.
Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan.
Eh iyi o zaman biz de biraz eğlenelim. Şu anda Fitnat'ın yerinde sahnede kimin olmasını dilerdiniz?
Yarın yirmi dört Nisan.
Gökhan Özen olabilirdi mesela.
Savaş bahane.
Yani biz onu çok beğeniyoruz.
Önemli olan insanlık.
Evet, süper olurdu.
Bugün yirmi üç Nisan.
İsteğimiz bu olsun kızlar.
Neşe doluyor insan.